Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir atıştırma olan yumurta ve peynirli tost hazırlayacağız. Hemen tarife geçelim. Bir adet yumurtayı kırıp tabağa alalım. Çırpalım. Kenara alıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bir sonraki tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. 2 dilim jumbo tost ekmeğinin kenarlarını ince bir şekilde keselim. Tost ekmeğinin üzerine kaşar peyniri dilimi yerleştirelim. Diğer ekmeği üzerine kapattım. Yumurtaya bandım. Tavayı ocağa alıp içerisine bir kaşık tereyağı bırakalım. Tereyağı kızardıktan sonra tost ekmeğini tavaya alalım. Her iki tarafını güzelce kızartalım. Aralıklarla pişmeyen tarafını kızartalım. Daha sonra tostları servis tabağına alarak sıcağı sıcağına servis edelim. Oldukça lezzetli, aynı zamanda pratik bir kahvaltı tarifi olan yumurtalı tostu mutlaka denemenizi öneririm.
Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.